Size ilk e, tuzlu balığın nasıl yapıldığını anlatmaya başlayacağım. E, önce tuz hazırlanıyor. Tuz nasıl hazırlanıyor? İçine yumurta akı, biraz limon suyu ve su ilavesiyle o tuz çevrile çevrile hamur haline getiriliyor. Sonra e, levrek yahut da laos hangisini kullanacaksanız ortası yarılıp temizlendikten sonra o ortanın içine e, bir miktar e, tuzu tuzlanıyor tabii ki. E, mantar e, ve e, mantar konduktan sonra tereyağıyla kapatılıyor. Sonra o balık e, ters çevriliyor. E, te, yağlar akmasın diye folyoya, alt tarafı folyoya sarılıyor, üst taraf açık kalıyor. Sonra bu bir tuz, o e, biraz önce hazırlanan tuz hamuru önce tepsinin altına bir miktar konuyor. Balık onun üstüne oturtturuluyor. Sonra diğer tuzla hiç hava almayacak şekilde kapatılıyor. E, iki yanından birer çizik atılıyor ki kırılırken e, kolaylık olsun diye kıracak ve servis yapacak e, garson arkadaşa. E, bu o, fırında e, pişiyor. E, odun fırınına konuyor. Orada bir kırk beş dakika, bir saat kadar e, kalması gerekiyor.